Türklerin en nefret ettiği kelimedir imkansız. Allah var, imkan da var.
Burada bir S-400 anlaşması yaptık diye çılgına döndüler ya. Ne olacaktı? Sizi mi bekleyeceğiz?
Son dönemlerde Türkiye ile NATO arasındaki gerginlik S-400 sebebiyle yeniden tırmanmıştı. NATO'daki bazı ülkelerin bu bahaneyle Türkiye'yi NATO'dan çıkarma hayali de bulunuyor. Ama bazıları ise Türkiye'nin gücünden faydalanmak istiyor. Özellikle Amerika, NATO'yu Rusya'ya karşı önemli bir koz olarak kullanıyor. Hatta geçtiğimiz günlerde NATO tarafından Rus savaş uçakları engellenmiş ve Türkiye'de NATO ile ortak hareket ederek Karadeniz'deki Rus uçaklarını engellemişti. NATO'ya bağlı savaş uçaklarının Rusya'ya ait savaş uçaklarının 10 kez havalandığı ve bunlara karşı 6 kez önleme yaptığı açıklandı. NATO'dan yapılan açıklamaya göre Rus bombardıman ve savaş uçaklarının alışılmadık uçuşlarının tespit edilmesi üzerine pazartesi günü NATO uçakları 10 kez havalandı. Rus askeri uçaklarından 6 farklı gruba ittifakın hava sahası yakınında 6 saatten kısa sürede önlemeler yapıldı. Önlemeler Norveç kıyılarında Rus Tu-95 tipi 2 bombardıman uçağıyla Tu-160 tipi uçaklara karşı Norveç F-16'ları tarafından yapıldı. Bu sırada Belçika ve İngiltere'ye ait Typhoon ve F-16 savaş uçakları da havalandı. Karadeniz üstünde ise 3 Rus askeri uçağının NATO radarınca tespit edilmesi üzerine Türkiye, Romanya ve Bulgaristan'a ait savaş uçakları havalandı. Söz konusu uçaklar Rus uçaklarını bölgeyi terk edene kadar takip etti. İtalya'ya ait savaş uçakları da Baltık Denizi'nde Kaliningrad civarında uçan ve savaş uçaklarının eşlik ettiği Rus İL-38 tipi deniz devriye uçağına önleme yaptı. Açıklamada Rus askeri uçaklarının genellikle pozisyonlarını ve yüksekliklerini gösteren alıcı-verici kodunu iletmediği, uçuş planı sunmadığı, hava trafik kontrolleriyle iletişim kurmadığı ve böylece sivil uçaklara tehlike arz ettiği bildirildi. Önleme yapılan Rus uçaklarının NATO hava sahasına girmediği ifade edilen açıklamada, önlemelerin güvenli ve rutin biçimde gerçekleştiği kaydedildi. NATO, Rusya'ya bu kadar düşman olduğundan Türkiye'nin S-400 almasına karşı çıkıyor. Ama kendisi buna uyuyor mu? Tabii ki uymuyor. Yunanistan'ın S-300 almasına izin verdiği gibi Almanya'ya da göz yumuyor.
Başta Amerika olmak üzere NATO ülkeleri Türkiye'nin Rusya'dan S-400 satın almasına tepki gösterirken, Alman basınında çıkan bir habere göre Almanya donanmasına ait denizaltıların Rus şirketi tarafından geliştirilen navigasyon cihazlarıyla donatıldığı belirtildi. Bu iddianın ardından NATO'nun nasıl bir tavır alacağı merak konusu oldu. Türkiye'nin S-400 hava savunma sistemi almasına şiddetle karşı çıkan NATO'da bir ülkenin daha donanmasında Rus yapımı cihazlar kullandığı ortaya çıktı. Almanya'nın çok okunan haftalık gazetesi Bild am Sonntag Avrupa'da gerilime neden olacak bir habere imza attı. Gazetenin manşetlerinden verdiği habere göre Alman donanması Baltık Denizi'nde görevli denizaltılarında Rus yapımı radar kullanıyor. Gazete, savaş gemileri ve denizaltılardaki radar ve navigasyon sisteminin hem Rus bir şirket tarafından üretildiğini yazarken, bu cihazlardan elde edilen verilerin de askeri standart güvenlik protokolüne uyumlu olmadığını duyurdu. Gazeteye konuşan bir donanma yetkilisi, elbette verilerimizin çalınmasından endişeliyiz. Örneğin yabancı istihbarat birimleri ele geçirebilir ifadesini kullandı. Merkel'den önce başbakanlık koltuğuna oturan Gerhard Schröder'in döneminde Alman donanmasına ait yaklaşık 100 geminin yeni navigasyon sistemiyle donatıldığını ve bu şirketin de Rusya merkezli Transas olduğu belirtildi. Navisailor 4100 isimli lokasyon, hız ve rotayı takip eden bir sistemin hem eski hem de 2015'ten beri kullanılan U-35 ve 2016'dan beri kullanılan U-36 denizaltılarında uygulandığı ifade edildi. 1990'da St. Petersburg'da kurulan şirket hem sivil hem de askeri sektörlerde çalışmalarda bulundu. Rus donanmasına ait gemi ve araçlara da ürün tedarik eden şirket, geçtiğimiz yıllarda Rusya Genelkurmay Başkanı General Nikolai Makarov tarafından da ödül almıştı. Şirketin 2018 yılında Finlandiya merkezli Wärtsilä isimli şirkete satıldığı belirtilirken, şirketin savunma sanayi ayağının Rusya'da kaldığı ortaya çıktı. Transas'ın eski çalışanlarının ve mühendislerinin Rus ordusu için silahlı insansız hava aracı ürettiği de aktarıldı. Bild am Sonntag, 2020 yılının yaz aylarında bir rapor hazırladığını ve donanmanın navigasyon sisteminin yabancı ülkelerden casusluk ve sabotaja açık olduğunun duyurulduğunu da aktardı. Raporda olası bir siber saldırıyla birlikte navigasyon verileri yabancı ülkelerin eline geçerken en kötü senaryoda geminin bütün işlevinin bozulabileceği de belirtildi. Geçenlerde NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg, Türkiye'nin önemli bir müttefik olduğunu vurgulayarak, Türkiye'nin Irak ve Suriye'ye sınırı bulunuyor ve uluslararası terörle mücadelede önemli bir rolü bulunuyor. Başka hiçbir müttefik Türkiye kadar mülteciyi barındırmıyor dedi.
Stoltenberg, NATO Dışişleri Bakanları toplantısının ilk günkü oturumlarından sonra basın toplantısı düzenledi. Stoltenberg, bir soru üzerine Türkiye'nin S-400 sistemlerini satın almasıyla ilgili endişeler bulunduğunu ve daha önce bunu dile getirdiğini belirterek, Doğu Akdeniz konusunda da gerginliği düşürmek için Türkiye ile Yunanistan arasında NATO'da bir ayrıştırma usulleri mekanizması kurulduğunu hatırlattı. NATO'nun Ege Denizi'ndeki mevcudiyetini anımsatan Stoltenberg, bu sayede Türkiye, Yunanistan ve Avrupa Birliği'nin göç konusunda bir araya geldiğini, bu durumun Türkiye-Avrupa Birliği arasındaki mutabakatın uygulanmasına yardımcı olduğunu söyledi. NATO'nun farklılıklarının ele alınması ve anlaşmazlıkların çözülmesi için bir platform sunduğunu kaydeden Stoltenberg, aynı zamanda Türkiye'nin önemli bir müttefik olduğunu göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Türkiye'nin Irak ve Suriye'ye sınırı bulunuyor ve uluslararası terörle mücadelede önemli bir rolü bulunuyor. Başka hiçbir müttefik Türkiye kadar mülteciyi barındırmıyor, dedi. Stoltenberg, Afganistan konusuna değinerek Amerika'nın Afganistan barış sürecini canlandırmak istediğini, aynı zamanda gerçekçi olduklarını ve barış görüşmelerinin başarıyla sonuçlanmasının garantisinin bulunmadığını vurguladı. Taraflara iyi niyetle müzakere yürütme, yapıcı olma ve fırsatı kaçırmama çağrısında bulunan Stoltenberg, uluslararası aktörlerin de süreci desteklemesini istedi. Stoltenberg şöyle devam etti. Bugünkü toplantıda bu konuda yapıcı bir görüşme yaptık. Afganistan konusunda bir karar vermememizin nedeni barış sürecinin nasıl evrileceğini görmek istememiz. Yeni toplantılar yapılacak. Türkiye Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Afgan barış sürecini destekleyecek toplantıya ev sahipliği yapmayı önerdi. Müttefikler de Afgan güvenlik güçlerini desteklemeyi sürdürme taahhüdünde bulundu. Şu anda müttefikler için en önemlisi koordine içinde olmak, istişarelerde bulunmak ve kararları beraber alıp birlikte hareket etmek. Afganistan konusunda kolay bir çözüm yok, tüm seçeneklere hazır olmalıyız diyen Stoltenberg, NATO Dışişleri Bakanlarının hepsinin Afganistan barış sürecini canlandırmaya destek verdiğini aktardı. Stoltenberg, Afganistan'a birlikte gittik. Birlikte ayarlama yapacağız ve doğru zaman geldiğinde birlikte ayrılacağız ifadesini kullandı. Almanya'nın Rusya'dan doğal gaz alması için yürütülen ve Amerika'nın karşı çıktığı Kuzey Akım 2 projesi hakkında değerlendirmesi sorulan Stoltenberg, NATO içinde bu proje hakkında farklı görüşler bulunduğunu aktardı. Sadece Amerika'nın değil başka üyelerin de projeyi eleştirdiğini hatırlatan Stoltenberg, biz arzın çeşitlendirilmesine odaklanıyoruz. Buna enerji arz güvenliği de dahil. Ancak Kuzey Akım 2 hakkında bir pozisyonumuz bulunmuyor diye konuştu. Stoltenberg ayrıca bugünkü toplantıda NATO 2030 girişimini ele aldıklarını, NATO'nun bütçesinin arttırılmasını teklif ettiklerini, Orta Doğu ve Kuzey Afrika ülkeleriyle işbirliği konularını görüştüklerini söyledi.
Bu videoda Doğu NATO ve Türkiye arasında yaşanan son gelişmeleri aktardık. Benzer videoların devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğer kanalımızı ilk defa izliyorsanız abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Çünkü bu kanalda Libya'dan Suriye'ye, Doğu Akdeniz'den Avrupa'ya, Asya'dan Amerika'ya, Türkiye'nin elinin ulaştığı her yerde yaşananları anlatıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.